Haluk Bey.
Eh.
Yarış yapacaksanız isterseniz daha fazla ısınmayın.
Ne?
E, bir haftalık enerjinizi ısınmaya harcadınız. Koşunca takatiniz kalmayacak.
Hadi bakalım, hazırım.
Emine, kapıyı aç.
Niye?
Marketin arkasındaki camiye kadar gideceğiz ve geri döneceğiz.
Tamam.
Bu kapıdan ilk giren kazanır. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Üçe kadar sayıyorum, başlıyoruz. Bir, iki, üç!
Meltem Hanım, acele etsenize. Yarışı kaybedeceksiniz.
Bir şey olmaz Emine. Nasılsa yarı yolda nefes tıkanacak, azıcık avans vereyim.
Asansör çalışmıyor.
Bak daha burada.
Ha, geldiler. Geldim.
Ben kazandım. Ben kazandım. Bu kadar.
E, yarışı kaybetmişsiniz Meltem Hanım.
Bilerek geçildim, yoksa bunalıma girecekti. Çaktırma.
Ben kazandım. Öyle bir geçtim ki aklın hayale dur, fırtına gibiydim.
Müthişsin Haluk'cum, yani müthişsin. Hakikaten çok hızlıymışsın. Ben sana çok haksızlık etmişim.
Ay Haluk Bey, siz böyle bir tur daha koşsaydınız hiç yorulmamışsınız.
Aa, yorulmaz o Emine. Yani görmen lazımdı. Fırtına gibiydi. Vallahi böyle avının peşinde koşan aslan gibiydi.
Görmek isterdim doğrusu.
Göremezdin ki. Ben bile göremedim. Yani kapıdan çıktıktan on saniye sonra gözden kayboldu.
yirmi yaşındaki bir genç gibi mi?
yirmi yaşındakileri yirmi kere cebinden çıkarır benim kocam. Aslan kocam benim, değil mi?
Zaten çok genç Meltem Hanım. Saçları böyle biraz beyaz işte. Size dede diyenler utansın Haluk Bey.
İnşallah bir şey olmaz.
Günaydın Haluk Bey.
Haluk Bey ne oldu? Canınız bir şeye mi sıkıldı?
Canım bir şeye sıkılmış gibi mi görünüyorum?
Evet, öyle görünüyorsunuz.
Arabamı servise bıraktım, otobüsle geldim.
Oo. Yasemin bu çok can sıkıcı bir durumdur. Sen bilmezsin. Sabah otobüsler tıklım tıklım oluyor. Oturacak yer bile bulamıyorsun.
Benim kızdığım şey oturacak yer bulamamak değil dar gömlek. Tam tersine oturacak yer bulabilmek.
Nasıl yani ya? Ben anlamadım.
Ya otobüse bindim. Bir tane şapşalın teki kalktı hemen ayağa. Amcacığım gel otur otur. Yani herifi görsen neredeyse benim yaşımda amcacığım amcacığım yuh be.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.